Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Salford City kariyerimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar bu videoda çoğunlukla maçlar olacak ve bir tane transfer yapmayı unutmuşum. O transferi yapacağım. Gördüğünüz gibi kadromuzda kalecimiz düşük. Bir tane kaleci alacağım. Bakalım hangi kaleciler var. Bonservis elinden alan oyuncularla. Evet arkadaşlar, bir tane kaleci buldum. Bosna Hersekli, yirmi üç yaşında, bonservis elinden alınan oyuncu. Boy bir doksan iki, yirmi üç yaşında, çok güzel bir oyuncu. Bununla kontrat teklifi imzalayalım. üç yıllık haftalık üç bin euro maaşla bir teklif gönderdim. Bakalım teklifimize ne diyecek. Ve takımımıza hoş geldin Nikola. Evet arkadaşlar, bir hazırlık maçımız var. Bunu hep birlikte izleyeceğiz. Bakalım takımımızdaki yeni oyuncular ne iş yapacak. Maç başladı. Ben size zaten gol olan anları göstereceğim sadece. Harika bir kurtarış geldi kalecimizden. İkinci pozisyon maalesef gol. Kaleye doğru geldi. Direkten döndü. İkinci pozisyon yeniden direkten. Şimdi bir hatamız var. İçeriye doğru orta. Güzel bir kafa ve gol. Hazırlık maçında Tuval golünü atıyor. Kalecimiz yeniden bir şut ve gol. Son dakikalar ve son düdük çalıyor arkadaşlar. Maçın kazananı Bournemouth oluyor. iki bir yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ligimizde maçımız var. Bunu hızlı oyun diyerek geçeceğim. Bakalım kazanan kim olacak? Şu anda iki gol attılar bize arka arkaya. Ve Bournemouth attı. Wilson yine kötü oynamış. Onun yerine Rooney'i alacağım. üç gol attılar şu anda bize. üç bir, dört bir oldu.
dört bir, beş bir üstünlükle mağlup ediyorlar bizi. Evet arkadaşlar, ligimizin ikinci maçındayız şu anda. Bu şekilde başlayacağız. Dep- deplasmanda Reading'e karşı deplasmandayız. Bakalım ne yapacağız. Salford City İngiltere Ligi'ne ilerleyen zamanlarda yükseltebileceğiz mi? Çok merak konusu. En merak ettiğim konu bu. Güzel oynamış takımımız. Harika bir performans. Kalecimiz de çok mükemmel oynamış. Ortalaması dokuz ve Hunter golünü attı. bir sıfır şu anda durum. Bir gol daha gelir mi? bir bir oluyor. Son dakikada, doksan üçüncü dakikada atılan gol. Evet arkadaşlar, galiba bu kupaymış. Daha önceki yaptığımız maç yani kupa maçıymış. beş dört penaltılarda kazandık. Ve turu atladık arkadaşlar ama rakiplerimiz gerçekten çok zor rakipler. Ne yapacağız bilmiyorum. altmış bin lira kazandık. Lig atladığımız için altmış bin euro yani. Ve bize karşımıza gelen takım Bristol City. Takımın onu inceleriz. İşte arkadaşlar rakibimizin takımı bizim takımımızdan iyi. Gördüğünüz gibi. Ama bir forveti cezalı. Bu bizim için iyi bir şey. Basın sorusu var. Bir spor muhabiri kupadaki en son eşleşme hakkında birkaç soru sormak istiyor. İki takım arasında farklı göz önünde farkı göz önünde bulundurursak Bristol City eşleşme sizin için iyi bir eşleşme oldu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet, bence maçı kazanacağım, kazanacağız ama bunu yapmak için doğru şekilde oynamamız gerek. Takımımıza motivasyon vermek için bu cevabı verelim. Ve Trabzon rakibini yeniden eledi. üç bir durumla. Bakalım Yeni Malatya ne yaptı? Yeni Malatya elenmiş galiba. Maalesef. Evet arkadaşlar, deplasmandan Cambridge United'a karşı bakalım ne yapacağız? Bu maçı kazanmamız gerek. Kazanmak istiyoruz. Şu anda ligde bir puanımız var. Bakalım bu puanı dörde çıkarabileceğiz mi?
İki gol attık arka arkaya yirmi üç ve yirmi beşinci dakikalarda Wilson ve Hunter'ın golleriyle ilk yarıya iki sıfır önde gidiyoruz. Ve onlar da bir gol attı dakika. Son dakikalarda üç iki oldu durum. Bitsin artık maç ve üç iki kazanıyoruz. Salford City puanını dörde çıkarıyor. Ama biz bu ligden çıkabilirsek güzel bir para gelecek elimize ve bu parayla arka transferler yapacağız. Ama ligden çıkabilirsek tabii. Bu da zor gözüküyor. Ve Wilson, Hunter arka arkaya iki gol. Wilson'ın şu andaki performansı on. Şuraya Andrade'yi aldım. Ve devam edelim. Wilson ve Hunter harika gollerle takımını öne geçirdi. Ve Tuvel üçüncü golü atıyor altmış dördüncü dakikada üç sıfır öndeyiz şu anda. Ligi ilk üçte bitirirsek bu bizim için gerçekten çok iyi bir şey olur. Şu anda ligde zaten altı puanımız var arkadaşlar. Ligde yedinciyiz. Birinci takımla aramızda bir puan var. Puanı farkını kapatıp yenilmez bir takım olmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, kaydı başlatmayı unutmuşum. En son maçımızda dört üç yenildik. Hatta şöyle göstereyim. Arka arkaya goller geldi. İşte maçta dört üç yenildik bu takıma karşı. Birinci ile aramızda dört puan fark var. Son üç gün var bitmesine transfer döneminin. Bristol City'ye karşı deplasmanda bakalım ne yapacağız bu maçta. Ve Bristol City sahasında takımlar tokalaşıyor ve maç başladı. Taktiğimizi şu şekilde savunmaya çekeceğim bütün oyuncuları. Bütün oyuncuları defansife çektim. Yine de serbest vuruş kazandılar. Uzaklaştırıyoruz. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Serbest vuruşu ve uzaklaştırdık. Korneri.
Duo da geldi. Bir direkten dönüyor. Şanslıyız. Ama atak tazeliyorlar şu anda. Duo da Pistron gol olabilir ve uzaklaştırdık. İşte bu. Çok büyük baskılı oynuyorlar şu anda. Onlar da maçı istiyor. Ama biz onlardan daha çok istiyoruz. Ve ilk yarı sona eriyor. sıfır sıfır üstünlükle, sıfır sıfır beraberlikle. Hoşka gerçekten kötü. Onu önümüzdeki transfer döneminde satacağım. Hiçbir maçta iyi oynamadığını görüyoruz. Defanslarımızdan biri de Eştim de kötü. Onun yerine bu gesti kattım. Ve maç başladı. Bir atak ve bir gol. Sonra bütün takım defansa çekilmesini istiyorum. Ve kritik bir nokta serbest vuruş. Haydi Andrede. Golü at hadi. Topun gerisinde. Andrede ortası. Uzaklaştırmaya çalışmalar. Şimdi arkaya orta. Ve penaltı. Hakem penaltı işaret ediyor. Wilson topun gerisinde, bakalım gol mü olacak? Şut dışarıya. Wilson ne yaptın? Dışarıya vuruyor Wilson. Çok kötü bir şekilde. Yazıklar olsun Wilson diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Dışarıya vurdu penaltıyı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu maç büyük ihtimal penaltılara gidecek. Ve tehlikeli bir yerden de serbest vuruş kazandık. Haydi. Şut geldi kaleye direkten dışarıya. Baskılı oynuyoruz. Maçı hak ediyoruz. Nefes kesen anlar maçta. Dakikalar seksen beş. Ve penaltılar. Şu anda Wilson topun gerisinde, tek penaltıyı maçta kaçıran için bu sefer attı. Penaltıları izliyoruz. Nefes kesen bir an. Onlar da attı. Tuval. Tuval dışarıya vurmaması gerek. Şut ve gol.
Şimdi dışarıya gitmesini istiyoruz topun. Şut ve onlar da attı. Durum penaltılarda iki iki. Hunter. Topun gerisinde Hunter. Geldi ve vurdu, gol. Ters köşeye yuvarladı topu Hunter. Patterson. Dışarıya vur lütfen. Şut. Ve o da attı. Durum üç üç penaltılarda. Andrade. Topun gerisinde. Şut. Gol. Kaleciyle aynı köşeye ama affetmiyor Andrade. Lütfen dışarıya vur lütfen. Ve golünü attı. dört dört penaltılarda durum. Krozo. Şut. Voda. Forvetleri. Şut. O da atıyor. Durum beş beş penaltılarda. Smith. Smith topun gerisinde. Smith. Gol, az kalsın kurtarıyordu kaleci. Kurtardı sandım ama gol. Ant. Şutu da gol. altı altı penaltılarda kaçan gol yok. Gasperini. Gasperini. Şut ve gol. Lütfen kaçırın artık. Bir gol kaçırın lütfen. Palmer kaçır artık, dışarı vur. O da attı. doksana gitti top. Bal. Haydi. O da gol. Ters köşeye yuvarlıyoruz. Şu anda üstünlük bizde. Golü atamazlarsa kazanan biz olacağız. Penaltılarda kazanan biz oluyoruz. Salford City kazanıyor. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Dışarıya vurulan penaltıda kazanıyoruz. Takımımız kupada devam ediyor. yüz bin euro kazandırdı. Bu maçı kazanan biz olduk. Ve takımımız çok iyi bir takım değil ama kötü bir takım da değil. Hatta bir göz atalım rakibimize. Gördüğünüz gibi bizim takımımızda ideal gibi, birazcık iyi olabilir bizim takımımızdan. Transfer dönemi kapanıyor neredeyse. Evet arkadaşlar, Salford City kariyerimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp bu seriyi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.